Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başarılı ve güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzel oyuncumuzun en güzel görüntülerini, en özel karelerini, aşk dolu, sevgi dolu en romantik paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videolarımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.